Refik, gelen araçları kontrol edelim. Trafik kurallarına uyuyorsa ödüllendirelim.
Emredersiniz amirim.
Ben de çekimdeyim amirim. Amirim bir motorlu geliyor.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam usta.
Tövbe estağfurullah.
Ya sabır.
Ne oldu abi?
Tebrikler, güzel kaslarınız da var.
Trafik kurallarına uyarak devam ediyorsunuz.
Biz mi?
He biz.
Evet siz.
Allah Allah.
Kurallara uyduğunuz için hediye ve para ödülümüz var. Refik.
Hediye ve para mı?
Neden şaşırdınız?
Ne yapacaksın para ödülüyle?
Çok duygulandım. Allah razı olsun.
Ağlama usta, ben de ağlatacağım.
Verilen para ve ehliyete yazılacağım.
Ehliyetiniz yok mu?
Yok tabi. Önce çaldığım motoru sahibine teslim edeceğim. Sonra kaybettiğim ruhsatı bulacağım.
Anlamadım kardeş.
Dur abi, daha bitmedi.
Nasıl yani?
Sen ne yapmışsın öyle ya?
Amirim hiç de kötü birine benzemiyor.
Ha, bu gence de fidye için kaçırdım. Sonra da bırakamadım. Alıştı bana kerata.
Öyle öyle.
Yok daha neler.
Çok pişmanım abi. Kaçırdığım için öyle pişman oldum ki ailesine teslim edeceğim.
Ne ailesi usta, alıştım ben sana.
Yavrum.
Aferin sana. Çocuğa kasta taktırmışsın zarar gelmesin diye.
Yok memur abi. Ailesi tanımasın diye taktırdım.
Ya her şeyi anladım da bu arkadaş neden kafası güzelmiş gibi hareket yapıyor?
Ben iyiyim ya, kafam güzel değil dayı.
Sen bir dur kardeşim, araya bir girme be.
Uyku ilacı verdim de uyanmasın diye. O da kafa yaptı.
Uyku ilacı ne alaka lan?
Amirim dedim ya uyku ilacını verdim uyanmasın diye.
Desene çocuğu ilaç bağımlısı yapmışsın sen.
Aynen amirim, haklısınız.
Maalesef öyle oldu.
Yok öyle olmadı usta.
Dur be oğlum, zaten yarı baygınsın. Gel seni ailene götüreyim.
Ya memur bey o değil de ben ne olacağım?
Sen bekle. Bir ekip çağır, alsınlar bunları.
Olur polis abi.
Ayırmayın ben ustamdan.
Git oğlum git.
Gel evladım gel, seni ailene kavuşturayım.
33'ten 34'e bir ekip istiyoruz. Karakola bir şahıs götüreceğiz.
Ben götürme dayı ya.
Efendim bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Gel gel gümle gel.
Bırak ya.
Gel gel gümle gel yanıma domdom kurşunu değdi.